Var mı üzerinde?
Yok abi.
Nasıl yok? O elindeki ne ya?
Ne ya?
Ne o ne ya? Madde var burada.
Abi buldum ben onu. Ne?
Tamam, kelepçeyi takalım. Uzat ellerini.
Maddeyi nerede buldun?
Abi yerde buldum.
Nerede yerde?
Azıcık ileride abi, geride.
Tamam, taksicinin parasını ödememişsiniz.
Abi zaten ben ben ona demedim ki oradan gidelim burada gidelim. Ben arkadaş arkadaş beni yolda gördü. Ben patikleri satmaya gidiyordum abi.
Nerede buldun onu?
Abi paspasın arabanın üstünde buldum, kurban olayım abi.
Diğer kaçan arkadaşlar kim?
Abi kaçanlar Hüseyin'le Yılmaz.
Neyin oluyor?
Hiçbir şeyim olmuyor abi, sokaktan arkadaşım oluyor.
Taksi parasını onlar mı ödeyecekti?
Abi ben üstlenirim taksi parasını ödemeye ama yani.
Geçmiş olsun, nasıl oldu?
Abi üç tane arkadaş bindi. Durdurdular beni. Bindiler üç tane arkadaş taksiye. Gezdirdiler gezdirdiler. İki tanesi ben durunca indi kaçtı. Bir tanesi kaldı arabada. Ben de şüphelendim. Polis arkadaşları aradım. Üstünden onun da esrar çıktı. Benim de paramı vermediler. Taksimetremiş dedi.
Kaç para yazdı?
Abi yüz yetmiş milyon yazdı. Hepsi kaçtı. Hiçbirinde de para yok. İkisi kaçtı zaten. Bir tanesini polis arkadaşlara teslim ettik. Onun da üstünden esrar çıktı işte.
Geçmiş olsun.
Sağ olun abi. Teşekkür ederim.